Kıymetli arkadaşlar, sevgili Amasyalılar, Şehzadeler şehri, Evliyalar Diyarı Amasya'da şehrimizin ulaşım merkezlerinden Merzifon Havalimanı Yeni terminal binasının açılışı vesilesiyle sizlere bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Kıymetli Amasyalılar, tarih boyunca ülkemiz kıtaların, medeniyetlerin kadim ulaşım koridorlarının kesişme noktası olmuştur. Asya ve Avrupa arasındaki Doğu-Batı koridorunda doğal bir köprü konumundaki ülkemiz, Kafkas ülkeleri ve Rusya'dan Afrika'ya uzanan kuzey-güney koridorlarının da tam ortasındadır. Ülkemizin bu coğrafi üstünlüğüne sahip çıkmak için havacılık sektörünü ve faaliyetlerini var gücümüzle geliştirdik. Havacılık altyapımızı dünya standartlarının da üzerine yükselttik. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde havacılık alanında adeta bir devrim gerçekleştirdik. Son 20 yılda havacılık sektöründeki kayıp yılları telafi ettik ve havacılıkta ülkemizi küresel bir merkeze dönüştürdük. 2003-2021 döneminde sadece havacılık için 16.2 milyar dolarlık yatırım ülkemize büyük faydalar sağladı. Bu yatırımla gayri safi milli hasılaya tam 185 milyar dolar, üretime 402 milyar dolarlık katkı yaptık. Bu sürede yalnızca istihdama katkımız ise 7 milyon kişi olmuştur. Bakanlığımızın 2003 yılında başlattığı bölgesel havacılık politikasındaki değişimlerle sivil havacılığımız çok hızlı bir büyüme sürecine girdi. Bugün Türkiye'mizin dünyanın en geniş uçuş ağına sahip ülkesi haline getirmeyi hep birlikte başardık. Son olarak 25 Mart 2022 tarihinde Tokat ve 14 Mayıs 2022 tarihinde Rize Artvin Havalimanlarını hizmete açarak 2003 yılında iç hatlarda 26 olan aktif havalimanı sayımızı tam 57'ye yükselttik. 50 ülkede 60 olan dış hat uçuş nokta sayısını ise 282 yeni nokta ekleyerek 130 ülkede 342 noktaya ulaştırdık.
Yine 2003 yılında 162 olan uçak sayımız %265 artışla 592'ye, koltuk kapasitesi %304 artışla 27.599'dan 111.523'e, kargo kapasitesi ise tam %783 artışla 303 tondan 2676 tona ulaştı. 30 milyondan aldığımız yolcu sayısını 20 yılda tam 210 milyona ulaştırdık. Devletimizin kasasından, milletimizin cebinden tek kuruş çıkmadan tam 10.250 milyar euroluk yatırım ve 26 milyar euro kira geliriyle açıldığından bugüne ekonomik katkısı çarpan etkisiyle çok çok yüksek olan İstanbul Havalimanı'nın yanı sıra yine yap işlet devret modeliyle ihale edilen Antalya Havalimanı'nda yine devletin kasasından bir kuruş çıkmadan 765 milyon euroyu aşan yatırımı başlattık. 25 yıllık işletme süresi karşılığı olarak tam 8 milyar 555 milyon euro kira alacağız. Kira bedelinin de %25'i olan 2.138 milyar avro yatırımı ve bu kira bedelinin %25'ini geçtiğimiz Mart ayında devletimizin kasasına koyduk. Değerli arkadaşlar, son 20 yılda sivil havacılıkta hayata geçirdiğimiz tarihi adımlarla ülkemizi dünya sivil havacılığında sınıf atlattık. Tarihi projeleri başarılı finans modelleriyle hayata geçirerek 100 yılda yapılamayacak işleri 20 yıla sığdırdık. Sektörümüzü Türkiye yüzyılına hazırladık. Değerli Amasyalılar, Türk sivil havacılığı pandemiden sonra en hızlı toparlanan ve faaliyetlerine kesintisiz ve aksaklık olmadan devam eden neredeyse tek ülkedir. İstanbul Havalimanı 2021 yılında Avrupa yolcu trafiği sıralamasında birinci sırada yer aldı. Bu başarılarımızın en güzel ispatlarından bir tanesi. Bu yıl bir kez daha Avrupa'da birinciliğe yerleşen İstanbul Havalimanı bu yıl 11 ayda 388 binin üstündeki uçuş ile ve ağırladığı toplam 59 milyon yolcu ve hizmet kalitesiyle dünyanın en iyi havalimanları arasında bir numaradır.
Ayrıca Sabiha Gökçen Havalimanımız da Avrupa'da 6. Antalya Havalimanımız da Avrupa'da 9. sırada yer almışlardır. Biz de bu başarılarımızın ve milletimizin teveccühünün sağladığı motivasyonla havacılık alanında ve altyapısının geliştirilmesi noktasında yatırımlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Kıymetli Amasyalılar, Amasya'mız büyüyor, gelişiyor. Hava yolu ulaşımına talep de gittikçe artıyor. İncelemelerimiz gösterdi ki mevcut havalimanımız bu ihtiyacı karşılayamayacak durumda. Biz de hemen çalışmaları başlattık. Günümüz şartlarına uygun Amasya'ya yakışan yeni bir terminal binasını inşa ettik. Yıllık yolcu kapasitesini 700 bin yolcunun üzerine çıkardık. Check-in salonunu genişlettik ve banko sayısını 6'ya çıkardık. Yeni havalimanımız terminali Amasya'ya hayırlı uğurlu olsun. Kıymetli Amasyalılar, Amasya'nın geleceği için, Amasyalı vatandaşlarımızın yaşam kalitesini yükseltmek için ulaşımın her modunda dev yatırımlar yapıyoruz. Vur kazmayı dağa Ferhat, çoğu gitti azı kaldı diyerek başladığımız birçok ulaşım projesinde bizlere feyz veren Ferhat da Amasya'nın bağrından çıktı. Bu değerin Ferhatları da bizleriz. Amasya'ya yaptığımız önemli bir karayolu yatırımımız da kuşkusuz Amasya Çevre Yolu'dur. 25 Mayıs 2022'de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde açtığımız çevre yolumuzu 11.3 kilometrelik bölünmüş yol standardında tamamladık. Çevre yolunun hizmete girmesiyle şehir içi ulaşıma rahat bir nefes aldırdık. Amasyalılar rahatladı. Şehirler arası geçiş mesafesi 2 kilometre, şehir geçiş süresi de 30 dakika kısaldı. Kıymetli Amasyalılar, başkaları kilometrelerce raf üretir. Millete bir faydaları dokunmaz. Bizse işimize bakar, yollar, köprüler, havalimanları inşa eder, milletimize aş, iş sunar, hayatına konfor katarız. Bizi kendileriyle karıştırmasınlar. 20 yıldır bizi hizmet yolundan çıkaramadılar. Oyalayamadılar. Bundan sonra da hiç yapamazlar. Bizim yüreğimizde millet aşkı var. Gözümüz Türkiye yüzyılında. Gençlerimize sunacağımız aydınlık gelecektedir.
Ülkemizin de Amasya'nın da Çorum'un da ulaşım ve iletişim altyapısını güçlendirmeye ve geleceğe hazırlamaya hep birlikte devam edeceğiz. Düşlediğimiz güzel günleri hep birlikte inşa ediyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle Amasya Merzifon Havalimanı yeni terminal binamızın başta Amasya ve Merzifon olmak üzere tüm ülkemiz ve milletimiz adına hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyor. Yapımında emeğini geçen tüm çalışma arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın. Terminal binamız hayırlı, uğurlu olsun. Bu arada Amasya biliyorsunuz Merzifon Havalimanı günlük her gün İstanbul seferlerimiz var. İnşallah 1 Ocak itibariyle de Sabiha Gökçen Havalimanımız seferlerimizde başlıyoruz inşallah.
Sayın Bakanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanım, sizleri bir süre daha sahnede misafir edeceğiz. Şimdi kıymetli protokolümüzü kurdele kesimi için sahneye davet ediyorum.
Evet değerli arkadaşlar, sizler de takip ediyorsunuz. Dünya krizlerle boğuşurken Türkiye yatırımlarını artırarak devam ediyor. Tabii böyle bir ülke sadece dünyada Türkiye'de olur. O yüzden biz de milletimiz için, vatanımız için, geleceği için durmak yok, yola devam diyoruz. Bugün de Amasya Merzifon Havalimanımızın yeni terminali. İnşallah burası uzun yıllar Amasya Merzifon'a hizmet edecek. Çok güzel bir terminal, butik bir terminalimizle birlikte daha konforlu şartlarda vatandaşlarımız seyahat edecekler. Havalimanı terminalimizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Makaslarımız günün anısına hatıra olarak kalacaklardır herkeste. Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Alayım, alayım Sayın Bakanım, alabilirim.